Genellikle sorulan sorulardan bir tanesi, kameralar uzaktan izlemesi için yapılan kurulum basit midir? Evet, basittir. Onu da hemen hızlıca göstereyim. Telefonumuza LUT cam olarak indiriyoruz. Sonrasında Wi-Fi ağına gidip cihazın arayüzüne bağlanıyoruz. Genellikle bu kodlar değişiyor. Her kamerada farklı kod oluyor. Buraya bağlandıktan sonra LUT cam programına giriş sağlıyoruz. Wi-Fi ağını sakla diyoruz. Arka plandan çıkartalım. Şurayı silelim. Kapatalım. Tekrar girelim. Şimdi cihaz kendine buraya ekledi. OK diyoruz. Buradan da bulunduğumuz yerdeki modemi seçip buraya şifreye girip sonrasında OK diyoruz. OK dedikten sonra ana sayfaya tekrar geri düşüyor. Buradan da izlediğimizde kendimizi bu şekilde izleyebiliyoruz arkadaşlar. Ses de alabiliyor muyuz? Evet, ses kontrol. Şu an yan yanayken yankı